Ve E-Ticaret İşletmecileri Derneği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve P T T A V M C E O'su Hakan Çevikoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Zaman kaybetmemek için burada bekliyorum. Ee, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, önce tabii eticaret ve e-ihracat bizim ana gündem konumuz olduğu için sizlere biraz e, özellikle hap gibi bazı bilgileri bu süreye sığdırmak için çalıştım. İzninizle ben de biraz okuyacağım onu. Ülkemiz ekonomisi, e-ticaret sektörü, e-ticaret ekosistemi ve girişimcilerimiz için artık e-ihracat ana gündem maddesi olmuş durumda. Ülkemizin markaları ve girişimcileri iki yüze yakın ülkeye e-ihracat yapar hale gelmiş durumda. Finlandiya'dan Güney Afrika'ya, Rusya'dan Avustralya'ya, Finlandiya'dan, Finlandiya'dan Güney Afrika, Kanada'dan Brezilya'ya ülkemiz markalarını tanıtmakta ve ürünlerini göndermektedir. Ancak sınır ötesi e-ticaretin global e-ticaret pazarının yüzde yirmisini geçtiğini dikkate alacak olursak, Türkiye ve Türk girişimcileri olarak daha henüz yolun başındayız ve hep birlikte işbirliği içerisinde ülkemizin ihracatını en önemli sektörlerinden birisi olmak için çalışmalıyız. E-ihracat, yurt dışı, yurt, yurt dışı tüketici erişiminden pazar penetrasyonuna, ürün tedariğini gümrükleme, ürün tedariki, gümrükleme, yurt dışı sevk ve teslimata, pazar analizinden ürün ve kategori kompozisyonuna kadar kendi için oldukça detaylı, karmaşık, bir o kadar da heyecan verici bir büyüme alanı. Bu alanların her biri için hem teknoloji, hem süreç, hem altyapı, hem de insan kaynağımızı geliştirmemiz, bu alanlara yatırım yapmamız gerekiyor. E-ihracatı kendi içerisinde hem ürün ihracatı, hem e-ihracat teknolojilerinin ihracatı, hem de e-ihracat operasyonlarının ihracatı olarak dikkate al- alırsak, Türk girişimcileri olarak ihracatı düşünmemiz gereken o kadar çok yol var ki burada sadece ürün ihracatı değil, hizmet ihracatını da öne çıkarıp beraber hareket etmemiz gerekiyor. Ee, bunun e, ilk ve en önemli aşaması deneyimlerimizi paylaşmak, birlikte hareket etmek, bir o kadar önemlisi hızlı hareket edebilmektir. İşte Oniki, tam bu amaçla kurulmuş sınır ötesi e-ihracatın daha hızlı ve sonuç odaklı çalışmamıza katkıda bulunacak platformların başında geliyor.
Oniki ile kurumların, girişimlerin daha hızlı, zaman baskısı çok fena bir şeymiş. Bunu da şu an hissediyorum. Bir gözüm orada ekranda. on iki ile kurumların, girişimlerin daha hızlı hem fayda üretecek şekilde birbirine ulaşmasını ve profesyonellerin network'e erişimini hedefleniyor. on ikinin desteğiyle e-ihracat ekosisteminin paydaşları olarak daha hızlı ve hedefli bir şekilde Türkiye'nin e-ihracat hedeflerine ulaşmasına hep birlikte katkıda bulunacağız. on ikiyi gerçekleştiren, bunun olmasını sağlayan herkesi tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum ve hayırlara vesile olmasını diliyorum. Saygılarımla.